Evet, şimdi yapanlar çizimini yapsın. Çizimini yapsın.
Tarım Okuryazarlığı Akademisi'ni kurduk. Ve bu doğrultuda çocukların toprakla birleşmesini, toprağı sevmesini, üretim yapabilmeyi öğrenmeleri için ziraat mühendislerinden de destek alarak ekim yapıyoruz bugün. Sürdürülebilir olması için de büyük marketler zincirlerinin desteğini alarak üretim yapıyoruz. Geçen yıl ekimini yaptık. Bu yıl da tekrar bir projenin sürdürülebilir olması için devamını yapıyoruz. Ana sınıfından lise sona kadar çocuklarla birlikte bu yıl 10 dönüm ektik. Bugün de ekimini yapıyoruz. Ve bunu Türkiye'de bütün okulların yapmasını desteklemek için de tohum üretmeye çalışıyoruz. Mor patates çok güçlü bir antioksidan, antosiyanin ve hyaluronik asit içeriyor. Yani bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Karbonhidrat seviyesi düşük, glisemik indeksi düşük olduğu için de besin değeri çok yüksek. Bunları çocuklara, ilkokul çağındaki çocukların özellikle kışın yemesini sağlayarak bağışıklık sistemlerini güçlendirmeye çalışıyoruz. Sera kurulacak. Sadece mor patates üretilmeyecek. Aynı zamanda domates, salatalık, biber fidesi yetiştirecek. Bu çocukların bir projesi var. Bu proje kapsamında iyi tarım uygulaması yaparak okulun yine arazisini bize Kadın Eli Kooperatifine kiraladıkları için, daha doğrusu hibe ettikleri için biz bu mor patatesin geliriyle sera kuracağız. Serada bütün sebzeleri ve meyve fidelerini yetiştirmeyi düşünüyoruz çocuklarımızla birlikte. Fen bilgisi derslerinde bunu işliyorlar ve hem İngilizce hem Türkçe öğreniyorlar.
Değil mi? Bitirdim. Barış kağıdına sahip çıkın. Toprağın ne zararı var?